Sen bendeki seni bilsen, koparmaya kıyamazdın bir tek saçımın telini. Talan ettin hayat denen gerçeğimi. Yıkıldığımı gördün halde durmasını bilmedin. Hiçbir şey olmamış gibi çaresizliğime emanet ederek. Nefes alışlarım yabancı kalıyor bedenime. Kala kaldım bıraktığın yerde. Nereye gideceğimi bilmeden. Anlamını bilmediğim bir değerdi senin bendeki yerin. Sen bendeki seni bilsen, sende olmayan beni baş tacı ederdin. Biliyor musun, yaşama hevesim değil, yaşama sebebimdin sen. Herkes yabancı, her şey yalan oldu gidişinle. Birçok şey eksik, birçok şey yarım. Ne güneş sabahları doğduğu kadar güzel, ne de gece parlayan yıldızlar eskisi kadar parlak ve anlamlı. Üşüyorum Temmuz ayında, ne garip değil mi? Ömrümün kışlarını yaşıyorum. Beni üşüten mevsim değil, yokluğun aslında. Yeşeren bütün düşlerime hazanlar değdi. Dökülüverdi bütün yapraklarım. Her yanım yalnızlığınla kuşatılmış. Kalbim sevmelere yabancı. Bir ben kaldım gecenin bu saatinde uyumayan. Bir ben kaldım gecenin bu saatinde uyumayan. Bilsen içimin nasıl kanadığını, utanır vazgeçerdin gitmekten. Sen bendeki seni bilsen, sende olmayan beni baş tacı ederdin. Biliyor musun? Yaşama hevesim değil, yaşama sebebimdin sen. Ardı ardına sigaramı yakıyorum. Dumanı ayrılır ateşinden.
Şimdi daha iyi anlıyorum. Yanan sigaram ben, benden uzaklara savrulan dumanım ise sen. Ayırmıyorum yanımdan sigara paketimi. Ayrılığın hazin sonuyla bize anlatıyor işte. Yudumladığım kadar bende kalıyorsun. Ve nefesimin şiddeti kadar bana yakınsın. Bu yüzden her yudumladığım dumanı yavaş yavaş bırakıyorum. Bana yakın kal diye. Böyle bitmemeliydik. Ben böyle severken. Sen bendeki seni bilsen, sende olmayan beni baş tacı ederdin. Biliyor musun? Yaşama hevesim değil, yaşama sebebimdin sen. Duymayacaktım senden elveda kelimesini. Yalnızlık şarkıları çalmayacaktı bizim için. Ayrılık dayanmayacaktı kapımıza. Varlığına ağlayan bu gözlerim, yokluğuna ağlamayacaktı hani. Artık ikimiz de birer yabancıyız. Sen başkasını düşünüyorsun, bense hala seni. Uzatmayalım. Acıyor canım. Sözün kısası yolun açık olsun. Ama kendim için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü ben hala sendeyim. Yolumun hangi uçurumlara savuracağını bilmiyorum. Tek dileğim, umarım beni aramasın ey sevgili. Sen bendeki seni bilsen, sende olmayan beni baş tacı ederdin. Biliyor musun? Yaşama hevesim değil, tek yaşama sebebimsin sen.